İsmim Sedat, ben Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde Sıfır Atık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Temizlik işlerinde gündüz vardiya amiriyim. Dün bir şeyinizi kaybettiniz mi?
Dün montum kaybolmuştu.
Tamam. Bizim temizlikçi arkadaşlarımız buldular. Gözlükleriniz, cüzdanınız içinde olmak suretiyle size teslim edelim. Hepsi içinde. Çöpçü arkadaşlarımız buldular. Bize bilgi verdiler. Biz de kimlik bilgilerinizden bu okulda okuduğunuzu öğrendik.
Hı hı.
Okul müdürüyle irtibat kurduk. Size ulaştırdık.
Çok çok teşekkür ederim size.
Bir montu çıkaralım bakalım sizin mi değil mi?
İçinde gözlüklerim var, düşmesin ama.
Kontrol edin.
Gözlüğün, cüzdanın hepsi içinde.
Evet, burada hepsi.
Evet, teslim için bir alkış.
Ne kadar teşekkür etsem azdır size cidden.
Derslerinizde güzel çalışın. En büyüğü budur bence.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Daha dikkatli olun.
Tamamdır. Merhabalar, ben Yağmur Sude Savak. Şehit Gökhan Topçu Okulu'nda 9C sınıfındayım. Birkaç gün önce montumu kaybetmiştim. Aşırı şekilde üzülmüştüm. İçinde kimliğim, gözlüğüm, cüzdanım, gözlüğüm gibi eşyalarım vardı. Temizlik işlerindeki kişiler bulmuşlar, okulumu bulmuşlar kimliğimden dolayı. Çok sevindim. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Çünkü ben diyordum ki gitti tamam daha hatta işte kimlik çıkarma falan, gözlüğüm işte yeni gözlük falan filan onlara bakmaya bile başlamıştım hatta. Hiçbir şekilde beklemiyordum.
Öncelikle Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde gündüz vardiya amirliği çalışmaktayım. Dün Sokulu Mehmet Paşa Yıldırım Beyazıt sokak başında bulduğumuz kardeşimizin montunu bulduk. Kendisini bu okulda okuduğunu öğrendik. Getirip kendisine teslim ettik. Temizlikçi arkadaşlarımıza ben ayrıyetten teşekkür ederim. Kendi şahsi eşyaları olmak üzere kardeşime teslim ettik.
Ben de Gaziosmanpaşa Belediye Amirliği'ne, temizlik görevlilerine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Çok teşekkürler, çok sağ olun.